Hepinize yeni bir Clash Royale videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün bayağı bir kupa kastım. Hani çok uzun sürede oynadım ve hani artık video çekemiyorum çünkü çok sinir bozucu adamlar geliyordu. Bugün ne olursa olsun sinirimi bozamaz arkadaşlar. Çok güzel bir olay yaşadım ve bu pozitif enerjiye güvenerek video çekiyorum. Hiçbir şey hiçbir şekilde sinirimi bozamaz. Ya orospu çocuğu iskelet. <laughs> Şaka şaka, gerçekten. Bu arada hani güzel bir olay yaşadım. Sinirimi bozacağını düşünmüyorum hiçbir şeyin. O nasıl bir denklemdi öyle ya? İskelet atar büyük bir ihtimalle. Gerçi iskeletini kullan. Oy. Arkadaşlar tomruk atabilir. O yüzden biraz daha içeri atın ki Pekka ona dönsün. Direkt tomruk atabilir. Ya da bunun gibi. Goblin fıçısı çok iş yapıyor. Arkadaş bayağı taktiksel oynuyor. Neyse çok vurmadı. Çok vurmadı. Taktiksel bir şeyler yapmam gerekiyor galiba bu arkadaşa. Biraz bekleyeyim. Ben de ciddi bir taarruz yapayım çünkü. Ben de tam aynısını yapacaktım biliyor musun? Ama sen benden önce davrandım. Hem Pekka'sı hem Mega Şövalyesi varsa iksir ortalaması bayağı yüksek olması lazım. O yüzden ben güvenerek direkt buradan atıyorum arkadaşlar. Ya onu durdurmaya çalışırken burayı hasarlasam yeter. Oy, dondurma ne iş yapar orada biliyor musun? Ya dediğim gibi önemli olan diğer kuleyi hasarlamaktı. Mega Şövalye ile daha iyisini yapmayı düşünmüyorum zaten. Çok iyi, çok iyi. Pekka'ya bir şey atacak bu sefer büyük ihtimalle. Aynen, ben de bu sefer diğer kuleyi hasarlayacağım. Ama Pekka'yı da durdurmam gerekiyor.
Hem Pekka hem Mega Şövalye olduğu için iksir ortalaması çok yüksek arkadaşlar. O yüzden kazanmasına pek ben meal vermiyorum. Gördüğünüz gibi basit bir oyundu. Rakibimizin eline sağlık. 2850'de bırakalım kupaya. 3 el arka arkaya win alalım yine. Bakalım bu nasıl oynayacak. Ah be. Şeyler çok vuruyor. Mızraklı goblinler çok vuruyor. Adamın elinde çok fena üçlü iksir destesi var arkadaşlar. Hani böyle 1-2 destelik. Hani 1-2 iksirli. İksir ortalaması bayağı düşük gibime geldi. Yani bayağı zorlayacak bir tipe benziyor. Ama bilemezsin yani. Çok zorlayacak adamları da çok basit bir şekilde yendiğin de oluyor oyunda. O yüzden oyunda bazı şeyler strateji, bazı şeyler şans. Mesela adam yemedi. Ve daha iyi bir taktik yaptığını düşünüyorum benden. İki kuleme de bayağı vurdu ya. Ben ona hiç vuramadım değil mi? Aynen. Ne olur iskelet ordusu at, ne olur. Çok iyi be. Vur oğlum iki tane. Arkadaşlar orayı iskelet ordusunu tahmin etmem çok büyük işime yaradı. Şu an bir tık öndeyim diye adamdan. Ama bunu kullanabilmem de lazım. Ah be. Ya yine bayağı işe yarar bir şey yaptım gibime geliyor. İksirini oraya harcadığına göre. Orayı da bir alabilirsem. Aldım aldım, orayı da aldım. Çok iyi.
Yani iki kuleyi aynı 28 saniyede vermeyeceğimi düşünüyorum ya. O kadar da versem en kötü uzatmalara gider yani. Lan oğlum vermeyecektim ya iki kuleyi. Yapma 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 yapma. Abi şaka gibi. Oğlum al o zaman. Al o zaman. Al o zaman paşam. Al o zaman. Ama helal olsun, iki kulemi iyi aldı yani. Eline sağlık reis. Güzel oynadı ama çocuk, helal olsun. Arkadaşlar bir win daha almam gerekiyor. Sadece bir win daha. Hayatım bugünlerde çok rayında gidiyor ya. İnşallah hepinizin hayatı böyle rayında gider arkadaşlar. Şöyle ters köşe yapayım mı lan? Ha? Ah. Bu da bana ters köşe yaptı. Arkadaşlar bu Mega Şövalye'yi en iyi Pekka vuruyor herhalde ya. Yanlış olmasın, en iyi Pekka vuruyor galiba. En iyi Pekka, sonra mini Pekka. O arkadaş benim şeyi savuşturamadı gibi oradan. Ben direkt ana kuleye mi yönelsem ya? İkinci kule de düştü şimdi. Oğlum hayatımın en hızlı win'i olabilir bu arada, biliyor musunuz? <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. <laughs> Güzel bir kapanıştı. İzleyenin gözlerine sağlık. Seviliyorsunuz. Ödül de ne verdi? Hadi onu da göstereyim hadi. O 2000 para. Arkadaşlar bu arada diğer hesabımı kupada geçmişim. Yani bu da benim diğer hesabım arkadaşlar. Şu arkadaşları seçelim. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şarjım da bitiyor. Biraz da uykum var. Seviliyorsunuz. Montajlar atarım ya da direkt montajlamadan atarım.